Bağlum Söyleşilerinde bugünkü konuğumuz Bağlum halkından Bağlum İlkokulu Müdürümüz Sayın Murat Aşlar. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tanıtayım. Tabii öncelikle sizi burada ağırlamaktan çok mutluyum, onur duyuyorum. Öncelikle sizler de okulumuza hoş geldiniz. Murat Aşlar, 1977 Ankara Bağlum doğumluyum. İlkokula babamın işi dolayısıyla Ayvalık Cunda'da Nuri Zarplı İlkokulu'nda başladım. İkinci sınıfta tekrar Bağlum'a dönüş yaptık. Bağlum İlköğretim Okulu mezunuyum. Akabinde Bağlum Lisesi'ne devam ettim. Son sınıftayken abimin polis olması nedeniyle Mersin'e taşındık. Liseyi de Mersin'de Tevfik Sırrı Gür Lisesi'nde bitirdim. Sene 1995. Daha sonra bazı çalışmalarımız oldu. İlk etapta üniversiteyi hiç düşünmüyordum. Bazı şartlardan dolayı. Lokantada çalıştım. Tezgahtar olarak çalıştım. Bir avukat abimizin yanında katip olarak çalıştım. O dönemde bunlar da bana çok fazla katkı sağladı. En sonunda kendi kendime bir karar aldım. Dedim ki benim üniversite okumam lazım. 97 yılında bir yıl dershaneye gittim. 98'de Gazi Üniversitesi Kastamonu Eğitim Fakültesi'ni sınıf öğretmenliği bölümünü kazandım. 2002 yılında mezun oldum. Aynı yıl Diyarbakır, Çermik, Alabuğday köyüne sınıf öğretmeni olarak atandım. 6 yıl orada görev yaptıktan sonra 2008'de Orhan Gazi Keçiören'de Orhan Gazi İlköğretim Okulu'nda öğretmenlik yaptım. 2010 yılında müdür yardımcısı oldum. Akyurt Güzelhisar Ortaokulu. O dönemde İlköğretim Okulu beraberdi. 4+4 eğitim sistemine geçildiği için 2013 yılında norm fazlası olduk o dönemde. Tayin istedim ve Allah'ın büyük bir lütfu olarak değerlendiriyorum. Kendi okuduğum okula müdür olarak tayin oldum ve 8 yıl burada görev yaptım. Şu anda da görevime devam ediyorum. Sizlere tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi ağırlamaktan da çok mutlu olduğumu belirtmek isterim.
Hocam, şu an kendi okuduğunuz ve mezun olduğunuz okulda okul müdürü olarak görev yapıyorsunuz.
Evet.
Bu nasıl bir duygu? Zannediyorum Bağlum içinde bir ilk. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, teşekkür ederim hocam. Biraz önce de söyledim. Bu benim için büyük bir onur. Ben hep söylüyorum, Allah'ın sevgili kuluyum diye. Allah'ın büyük bir lütfu. Her kula nasip olmayacak bir şey. Onun için çok mutluyum, çok onurluyum. Kendi bölgeme, kendi topraklarıma, kendi yöre insanıma hizmet etmekten onur duyuyorum, şeref duyuyorum, gurur duyuyorum. Gerçekten yaptığımız görev, öğretmenlik mesleği zaten başlı başına peygamber mesleği, hepimizin bildiği gibi. Çok kutlu bir meslek icra ediyoruz.
Peki hocam, bu görev süresi boyunca yapmış olduğunuz çalışmalar, projeler, zannediyorum 9 yıl aşkın bir süredir bu görevdesiniz, bu okuldasınız. Hangi çalışmalara imza attınız, neler yaptınız, bize bahsetmeniz mümkün müdür?
Evet. 2013 yılında göreve başladım. Bağlum İlkokulu'nda ilk önce müdür yardımcısı olarak görev aldım. 6 ay müdür yardımcılığından sonra okul müdürü olarak görevlendirildik. Bakanlığımız uygun gördüler. 1983 yılında yapılan bizim eski binamızda fiziki olarak çok sıkıntılarımız vardı. Hem fiziksel anlamda kütüphanesi eksik, fiziksel olarak temizlik anlamında, donanım anlamında birçok eksiklikleri vardı. İlk başta fiziksel donanım anlamında destek olmaya çalıştık. Dış cephe boyasından tutun da çevre düzenlemesine. Bunu yaparken tabii ki Milli Eğitim Bakanlığımızla beraber, belediyemizle beraber, Bağlum'daki diğer sivil toplum kuruluşlarıyla beraber, velilerimizle beraber, hep beraber bir topyekün bir çalışma yaptık. Belki hatırlarsınız o dönemde renklerini de ben daha önce Bağlum Spor'da da oynadığım için bizim Bağlum İlkokulu'nun boya rengi sarı, yeşil, beyazdır. Belki dikkatinizi çekti, belki çekmedi. Onu ben özellikle Bağlum Spor'un renkleri olarak müteahhitle kavga dövüş zorla sarı, yeşil, beyaz Bağlum Spor'un renklerine boyadık. Bu tabii fiziki çalışmalar. Okulun tüm sınıflarının bilgisayarla donatılması, projeksiyonlarla donatılması anlamında yaptığımız çalışmalar. Arka tarafta çok güzel bir çok amaçlı salonumuz var. Orayı düzenledik ve orada benim için çok önem verdiğim veli eğitimlerine başladık. 2014 itibariyle. Yani 2014 tarihinde İlk defa veli eğitimlerine başladık ve bu zamana kadar da daha 16 Haziran'a kadar da veli eğitimlerimiz aile eğitimine dönüştü ve kesintisiz devam etti. Ailelere sosyal ve duygusal beceri gelişimi, aile içi iletişim, akran ilişkileri, bilinçli ve güvenli teknoloji kullanımı, bağımlılık, ahlaki gelişim, sağlıklı beslenme ve fiziksel aktivite. Bu 8 başlıkta aile eğitimlerimiz devam etti. Ta ki 16 Haziran 2023'e kadar. Yani 2014'ten 2023'e kadar benim en önemsediğim projelerimden birisi veli eğitimiyle başlayıp aile eğitimiyle devam eden projedir. Onun dışında eTwinning projelerimiz var. Ulusal kalite etiketleri aldık. Orada 2016 yılında başladık. Belgelerimiz orada mevcut. Hem 2016'da hem 2021 yılında eTwinning ulusal kalite etiketleri. Burada önemsediğim bir proje Anadolu masallarıdır. Çocukların hem geçmişini öğrenmesi hem de bu masallarla özellikle ana sınıf öğrencilerimizi hem onları veliyi de katarak yöremizin masallarını, bölgemizin masallarını bilmeleri, onları dinlemeleri hem kitap okumaya teşvik anlamında değerli buluyorum. Özel eğitim sınıfları açtık okulumuzda. Bir tane hafif düzeyde, bir tane orta ağır düzeyde ve bir tane de otizm sınıfımız mevcut. Ve bu sınıflarımızda başarılı bir şekilde engelli öğrencilerimize hizmet veriyoruz. O evlerinden çocuklar alınıyor. Burada gelip eğitimlerini aldıktan sonra özel eğitim öğretmenlerimiz de alanında uzman gerçekten. Onlara da hizmet etmek ayrıca gurur verici benim için özel eğitim öğrencilerimize. 2014'ten bu tarafa 2023 yılına kadar ve şu anda da devam ediyor. En son otizm sınıfını açtık. Otizmli öğrencilerimiz de orada eğitimlerini alıyorlar. Bizim 2014'te eski binadan bu tarafa 2020 yılında kurucu müdür olarak beni şu anda bulunduğumuz binaya görevlendirdiler. Biz aynı zamanda hem orada eğitim öğretim yaparken eski binamızda 1983'te yapılan eski binamızda eğitim öğretim yaparken aynı zamanda ben buranın bir de kurucu müdürlüğünü de yürüttüm. Buranın tüm elektrik, su, doğalgaz, abonelik işlemleri, tüm kabul işlemleri, valilikle ilgili çalışmalar, milli eğitimle ilgili çalışmalar, tüm donanımı, eşyası, sırası, masası, tahtası, aklınıza ne geliyorsa tüm konularla ilgili gerekli çalışmaları yaptık. 2020 Temmuz ayında bu yeni binamıza taşındık. Yeni binamıza taşınmamızla beraber tabii çok daha iyi bir fiziki ortamda öğrencilerimiz eğitim öğretim almaya başladılar.
Özellikle Arif Nihat Asya İlkokulu'nun açılmasıyla beraber bizim önceki okulumuzda mevcudumuz 1500-1600 iken burada 1000 öğrenciyle eğitim öğretime devam ediyoruz. Sınıflarımız ortalama 30 kişilik. Şu an için Allah'a şükür okulumuzda hiçbir eksiğimiz yok. Ve beyaz bayrak, biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı ve Türk Standartları Enstitüsü'nün beraber ortak çalışması, Sağlık Bakanlığı ile beraber ortak çalışması sonucunda böyle bir protokol imzalandı. Bu protokol gereğince biz okulumuzda çalışmaları yaptık ve okulumuza beyaz bayrağı kazandırdık 2021 yılında. Ve şu an içinde beyaz bayrak aynı şekilde devam ediyor. Temiz okul, sağlıklı okul demek aynı zamanda. Beyaz bayrak. Yine önemsediğim projelerden bir tanesi sıfır atık. Sıfır atık projesi. Bu yine Cumhurbaşkanlığımızın eşi özellikle Emine Erdoğan hanımefendi bu çok değer veriyor. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla ortak yürüttüğümüz bir proje. Okulumuzda hiçbir şey atık olarak çöpe gitmiyor. Kağıttan tutun, plastik, cam, bunlar okulumuzda ayrıştırılıyor. Bunların hepsi ayrı kovaları var. Ve bunlar Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından gönderilen ekiple onlara teslim ediliyor. Onlar bunu alıp ve değerlendiriliyor geri dönüşüme. Kağıt olsun, cam, plastik, aklınıza ne geliyorsa bu hem çevre temizliği açısından hem büyük bir israfı önlüyor geri dönüşüm. Çok önem verdiğimiz bir proje. Bunu da başarılı bir şekilde devam ediyoruz sıfır atık projesine. Yine bakanlığımızın kütüphanesiz okul kalmasın projesinde yeni binamızla beraber çok güzel bir kütüphanemiz var. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz bunları belli derslerde, Türkçe derslerinde kütüphanede derslerini işliyorlar. Orada hem çocuklarımıza kitap okuma alışkanlıklarını kazandırmak, kitap okumayı sevmek, hem de farklı bir ortamda ders yapmaları açısından çok faydalı. Şu anda kütüphanemizde 5000-6000 civarında da kitabımız mevcut. Yine başka bir proje Spor Bakanlığı ile beraber yapıyoruz. Yüzme bilmeyen kalmasın. Dedim, projelerimiz çok fazla. Bu da çok kıymetli. Spor Bakanlığımızla beraber daha önceden yetenek taraması yapıldı Tahakkül Spor Salonu'nda. Milli Eğitim Bakanlığı, Spor Bakanlığı arasında yaptığı protokolle. O ayrı yetenek taraması, bir de bizim yüzme bilmeyen kalmasın projesi. Bölgemizde Abdurrahim Karakoç Spor Merkezi var. Ve orada biz 1000 öğrencimizin 900'üne yüzmeyi öğrettik. 900 öğrencimiz yüzmeyi biliyor şu anda.
Ve bu öğrencilerden 10 öğrencimiz müsabakalara katılıyor, lisanslı. Hocalarımızın seçtiği, beğendiği 10 öğrencimiz, kız erkek karışık. 10 öğrencimiz müsabakalara katılıyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda derece bekliyoruz. Şu an için derece alamadık ama müsabakaya katılmaları da büyük, ben önemli diye düşünüyorum. Ne kadar öğrencilerimize faydalı olabilirsek. Tabii her zaman söylediğim bir şey var. Eğitim öğretim anlamında sadece akademik olarak değil. Çünkü Allah insanları belli bir yetenekle dünyaya getirmiş. Birimiz sporda yetenekliyiz, birimiz müzikte yetenekliyiz, birimiz resimde yetenekliyiz, birimiz akademik anlamda yetenekli olabiliriz. Bizim görevimiz de çocukların, öğrencilerimizin bu yeteneklerini ortaya çıkarıp o yetenekleri doğrultusunda eğitim görmelerini sağlamak. Bu anlamda sportif faaliyetleri ben değerli buluyorum. Bilsem öğrencilerimiz var. Ona da değinmeden geçemem. Bilim sanat merkezlerimiz var. Son dönemde öğrencilerimiz sınavlara katılıyorlar. Şu anda her sınıf düzeyinde en az 2-3 öğrencimiz Bilsem'de eğitim görüyor. Bu da bizim için çok kıymetli. Amacımız da daha da arttırmak bu sayıyı. Orada görsel sanatlarda çocuk başarılı, öğrencimiz başarılı. Orada eğitim öğretime devam ediyor. Müzik dalında aynı şekilde. Genel yetenek. Bu anlamda dört bir taraftan öğrencilerimizin, çocuklarımızın geleceği daha güzel olsun diye, daha iyi yerlerde olsunlar diye, kendilerini daha iyi donatsınlar diye çalışıyoruz. Bu çalışmalardan da hiç yorulmadık, yorulmuyoruz. Elimizden ne geliyorsa öğrencilerimiz için hazırız.
Hocam çok kıymetli çalışmalar yürütmüşsünüz. Peki farklı bir şey sormak istiyorum. Bağlum'da büyümüş, burada okumuş, sonra da bulunduğu, doğduğu, büyüdüğü coğrafyaya hizmet etmiş birisi olarak, etmeye de devam eden birisi olarak, sizden sonraki yeni nesile, gençlere, özellikle Bağlum'da şu an eğitimine devam eden gençlere neler söylemek istersiniz? Tavsiyeleriniz neler olur?
Evet, teşekkür ederim. Bu konuda ben okul müdürüyüm ama sınıflara giriyorum. Çocuklarla sohbet ediyorum. Ben onlara da aynı zamanda bir örnek teşkil ediyorum. Her zaman söylediğim bir şey var. Siz vazgeçmediğiniz sürece umut her zaman için devam ediyor. Umut ne zaman biter? Hayat ne zaman biter? Vazgeçtiğin zaman. Onun için vazgeçmemelerini, hedefleri, amaçları doğrultusunda devamlı çalışmaları gerektiğini her zaman söylüyorum. Ve hedeflerini yüksek tutmalarını. Ben kendi okuduğum okula müdür olabildim. Siz okuyun, Keçiören Kaymakamı olun, Ankara Valisi olun, Ankara Milletvekili olun, Milli Eğitim Bakanı olun.
Cumhurbaşkanı olun. Neden olmasın? Bizim hayallerimizin sınırı yok. Çocuklara hayal kurmayı ve hayallerinin peşinde koşmaları gerektiğini her zaman öneriyorum. Belki benim aklımda bile yoktu. Size bir anekdot söyleyeyim. Bunu bir yerde okudum ben. Okulda öğretmen sınıfta soruyor. Çocuklar büyüyünce ne olacaksınız? İşte ne düşünüyorsunuz filan diye. Herkes, bazı öğrenci diyor ki işte ben polis olacağım, birisi öğretmen olacağım, birisi asker olacağım, hemşire olacağım, doktor olacağım filan. Oradan birisi de diyor ki ben başbakan olacağım diyor. Herkes gülüyor sınıfta. Ve o kişinin ismi Mesut Yılmaz. Yani neye ulaşacağımızı kimse bilemez. Hedeflerimizi yüksek tutmamız lazım. Ve benim öğrencilerimize tavsiyem hedeflerini yüksek tutsunlar. Hedeflerini yüksek tuttukları zaman başarılı olacaklarından en ufak bir şüphem yok. Allah hepsinin yolunu açık etsin. Hepsini iyi yerlerde görmek isterim.
Hocam farklı bir soru daha sormak istiyorum.
Hı hı.
Siz özel yaşamınızda, hobi mahiyetinde de bildiğim kadarıyla şiirle uğraşıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Zannediyorum bir de YouTube kanalınız var. Şiir seslendirdiğiniz, yayınladığınız.
Evet.
Bizi izleyenler için de rica etsek bir şiir okur musunuz?
Olur tabii ki. Buradan velilerimize, öğrencilerimize, öğretmenlerimize, bizi izleyenlere, eğer tabii şiirle ilgili, edebiyatla ilgili ilgileri varsa bir YouTube kanalım var. Orada kendi seçtiğim şiirleri seslendiriyorum. YouTube kanalından takip edebilirler, izleyebilirler. Buradan onlara çağrı yapmış olayım.
Kanalın tam adını da paylaşır mısınız hocam?
İsmim Murat Aşlar. YouTube'a Murat Aşlar diye yazarsak orada karşımıza gelir. Orada benim kendi seslendirdiğim, tabii şiir yazma gibi bir keşke yeteneğim olsaydı da şiir yazabilseydik ama ben kendi seçtiğim şiirleri orada seslendiriyorum. Ve çok beğendiğim bir şiir var. Onu size seslendireyim o zaman müsaadenizle. Bu şiir Osmanlı padişahlarından Fatih Sultan Mehmet Han'a ait. Biliyorsunuz padişahlarımızın birçok savaşma dışında da yetenekleri var. Edebiyatla uğraşıyorlar, şiirle uğraşıyorlar. Fatih Sultan Mehmet de çok entelektüel bir insan. Bildiği dil sayısı çok fazla. Ve şiirle de ilgileniyor. Avni mahlasıyla yazıyor.
Fatih Sultan Mehmet Han'ın çok beğendiğim İstemem adlı şiiri seslendirmek isterim size. Bu şiiri de Peygamber Efendimiz'e yazıyor. İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'e yazıyor. İstemem adlı şiir. Seslendirmeye çalışayım naçizane. Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim sensiz ben dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem, meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar. Sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen olacaksan yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem, vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden, senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayrı başka bir aşkla kül olursa kalbim, bu kalbi istemem, ateşi istemem, koru istemem. Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, suyu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim, kulağımda küpem, kalbini fethedecekse geçerim bin Sina'yı birden. Yoksa neyime bu fethi istemem, Mısır'ı istemem, cihanı istemem. Ben Sultan Fatih'im, önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem, İstanbul'u istemem. Ben bir garip Yunus'um, yazdığım sensin, yandığım sen. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem, kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim, sensin benim efendim. Senden gayrı, senden başka efendi istemem, sevgili istemem, istemem. Fatih Sultan Mehmet Han. Böyle fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam biz de zaman ayırdığınız için ve okuduğunuz bu şiir için de ayrıca özellikle çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Hocam son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tabii ki bizi izleyenlere izledikleri için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Sizlere teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp bana böyle bir imkan verdiğiniz için. En önemli teşekkürü de anneme, babama beni yetiştirip vatana, millete hayırlı bir evlat olarak yetiştirdikleri için anneme, babama. Babam biliyorsunuz Bağlum Spor'un kurucu başkanı. 1957'lerde başladığı kuruluş çalışmaları 1963'te Nihayetleniyor ve 15 yıl hem başkanlığını hem kaptanlığını yaparak Bağlum'a çok önemli bir katkı sağlıyor. Bağlum Spor'u kurarak. O dönemde sizlere teşekkür ederim. Babamla da bu konuyla ilgili röportaj yapıldı. Biz bir misyon paylaşıyoruz. Yani babamın bir evladı olarak onun yaptığı çalışmaları devam ettirebildiysem, ona layık bir evlat, bu vatana millete borcumuz var. O borcumuzu az da olsa ödeyebildiysem ne mutlu bana. Buradan kendisine ellerinden öpüyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Anneme, babama ve tabii ki her başarılı bir erkeğin arkasında eşime buradan teşekkür ederim. Çocuklarıma teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Her zaman benim yanımdalar, destekler. Ve bu bir ekip çalışması. Ben burada bazı işleri başardıysam, öğrencilerimize faydalı olabildiysem bu bir ekip çalışmasıdır. Tüm meslektaşlarıma, bu 9 yıl boyunca beraber görev yaptığımız idareci, öğretmen, hepsine ayrı ayrı gönülden teşekkür ediyorum. Velilerimize teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Bu da bir veda konuşması olsun. Çünkü benim hizmet sürem doldu. Milli Eğitim Bakanlığı zorunlu rotasyondan dolayı görev yeri değişikliği olacak 10 güne kadar. Sizin vesilenizle ben hem tüm Bağlum'daki sivil toplum kuruluşlarına, cami derneklerine, Bağlumlar Derneği'ne, muhtarlıklarımıza, Hisar Mahalle muhtarımıza, muhtarlığımıza, Karşıyaka Mahalle muhtarımıza, diğer sivil toplum kuruluşlarına, velilerimize, öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize Allah yollarını açık etsin. Onları seviyoruz her zaman. Onların başarılı olmalarını gönülden diliyorum. Ve hepsinden helallik istiyorum. Haklarını helal etsinler. Benden yana helal olsun. Çok teşekkür ederim. Biraz duygulandım ben. 9 yıl boyunca burada görev yapmak büyük bir şeref, büyük bir onur. Hepinizden Allah razı olsun. Haklarını helal etsinler. Bugün varız, yarın yokuz. Geçici bir dünyadayız. Baki kalan şu kubbede bir hoş bir sada bırakabildiysek ne mutlu bana diyorum. Tüm herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Size de ayrıca gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz hocam, katıldığınız, bu kıymetli görüşleri paylaştığınız için.